Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Darkness Rises'ta üçüncü bölümle başlıyoruz. Bugünkü konumuz elmaslarımızı nasıl harcayacağımızla ilgili ve karakterdeki ince detayları anlatacağım. Dünkü videomda göstermiş olduğum bazı şeyler vardı. Onlarla ilgili tekrardan bir özet geçeceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cengizbro kanalımıza hoş geldiniz. Evet, şimdi arkadaşlar girişte de bahsettiğim gibi bugün sizlere Darkness Rises'ın üçüncü bölümünü çekiyorum. Bugün elmas biraz biriktirdim size. Gördüğünüz gibi on iki bin sekiz yüz elli altı elmas biriktirdim. Bu elmasları nasıl kullanacağım? Ondan sonra karakterimizin ince ayrıntılarına biraz daha gireceğiz. Mücevherleri, mücevherlerden bahsedeceğim size. İşte ekipmanlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi kostümlerden bahsedeceğim. Tesisatlardan bahsedeceğim. Tesisatlar nasıl basılır, nasıl yapılır, nasıl edilir bunlardan bahsedeceğim. Hemen hızlıca videoyu fazla uzatmadan hemen ayrıntıya girelim. Şimdi gördüğünüz gibi on iki bin tane benim elmasım var. Elmasın şimdi olayından bahsedeceğim size. Hemen şuradan sandık bölümüne giriyorsunuz. Sandık diyorsunuz. Buraya gördüğünüz gibi buradan sandıkları on x satın al diyor. üç bin elmasa. Ama biz zırhımızdan zaten eminiz. Zırhımız güzel. Onları zaten geliştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Biz kostüm alacağız. Burada ne diyor? Bir kademe diyor. B S artı artı giysi dekoru elde et. on kez satın alarak bir kademe S artı artı giy burada garanti veriyormuş. Hemen bir on tane açalım istiyorum. Bak ver bakalım ne vereceğim. Hop. Evet. Ne verdi? Hani S artı artı veriyordun. Bunlar B olması lazım. Bu ne? Çöp. Olmadı. Evet. F O T verdi. Bu neymiş? A verdi. Bunlar hep A. Hani S artı artı veriyordun. Vermedin. Ne oldu? Ha hu yapıyorsun orada. <laughs> Neyse. Şansımız devam ediyor. Biraz daha var. Basalım gene. Bakalım bu sefer verecek mi? Ne verdi? Gene vermedi. Allah Allah. Çok enteresan. Evet. Gene aynı çöplerden devam. A verdi. A artı verdi. A artı da işe yarar. A artıları S artıya çevirebiliyorsunuz. Bu verdi. Bu ne? A. Çok kötü gidiyoruz. Ver bir on tane daha. Hadi artık S artı artı ver. Bir tane verdi. İşte gördüğünüz gibi bu mavi tonunda, mor tondakiler maviler B oluyor. Altın sarısılar A oluyor. Bu da S artı artı oluyor. Evet, şöyle baştan başlayalım. Bu neymiş? A geç. Geç. Buraları hızlı atacağım. A artı artı verme ihtimali de var. A artı verirse S artıya, S artı artıya çıkarabiliyoruz. Evet. S artı artımızı açalım. İnşallah S artı artıdır. Oo, bu ne? Çok iyi. Aa, ilk defa gördüm bunu. Goblin maskesi. Kritik aktivasyonu, kritik hasar. Çok güzel. Benim maskem de çok kötüydü ha. üç bin tane kaldı. Ver bir on tane daha. Ver bakalım. Ver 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 ver. Ne yaptın? Gene bak. Yani on iki bin elmasa bir tane S artı artı verdi arkadaşlar. Geri kalanı hikaye. A. Evet. iki yüz elli altı ver bir üç yüz. Hadi bakalım ver bir S artı. Olmadı.
Hadi ver bir üç yüz daha be. Seni mi kıracağız? Verdin, ne verdin? Yok. B. Evet arkadaşlar, on iki bin elması şu an on iki bin sekiz yüz elli altı tane elmasımızı hibe ettik. Ama güzel bir şey verdi. Çünkü kostümümdeki maskem çok dandikti. O yüzden gördüğünüz gibi A kullanıyordum. S artı artı bu cuk diye oturdu. Bunu çok beğendim. Kuşanalım. Oo, eyvah eyvah, adama bak. Tam rockstarcı oldu. Çok güzel oldu. Şimdi bunu yükseltelim. Bu çöplerle yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü çöp vermişti ya bize. Top seçim diyelim. Bakın sekiz yüz yirmi bin gold'a altmış seviye yapabiliriz. Yap gitsin. O güzel. Şimdi buna mücevher yerleştirelim. Mücevher yerleştire geliyorsunuz. Bu materyallerden olmadığı sürece mücevher yeri açamıyorsunuz. Yani gem ya da taş. Basalım. Bir tane aç. Teşekkürler. Çok bağırmana gerek yok. Evet, devam. Çok seviniyor ya. Evet, bir tane daha açtık. Teşekkürler. Şimdi ona hemen taş koyalım. Bir tane P V P S P koyalım. Bir tane de normal S P koyalım. Çok güzel. Evet. Şu anlık kostümümüz idare eder ya. Güzel. Şu, şunun çıkması çok güzel oldu. Çünkü şu, şununla oynuyordum. Yalnız bunun bir dakika bunun he. Şunu da anlatayım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada bir dalgınlığıma geldi. A artı mücevherleri buraya koydum. Halbuki burada daha güzel mücevherlerim var. Gördüğünüz gibi bunları kaldırıyorsunuz. Bunlara da para istiyor. Ne yaparsınız? Para istiyor oyunda. Ne yazık ki. Şimdi bu hatamı düzelteceğim. Bu hatamı yaptığımda iyi oldu. Siz de görmüş oldunuz. Kaldır. Buraya S artı artı. Her zaman ekipmanınızın S artı artılar en iyisidir. Hep onları koyuyorsunuz. Statları kötü de olsa koyun. Statlarını düzeltme de var. Nitelikler dedikleri bir olay. Gördüğünüz gibi A artıları çıkarttık. S artı artıları koyduk. Şimdi tesisat bölümüne gelelim. Gördüğünüz gibi yeni tesisatlar geldi. L'ler geldi. Artık S artı artıların üstleri geldi. Üstleri de L oluyor. Ben şu an dört tane L çıkardım. Yalnız çıkarması çok zor. Gördüğünüz gibi burada S artı artı baltalarım mevcut. Bunların hepsi F O T. Yani yakmalık. İngilizce'de F O T derler. Hepsi yakmalık, birleştirmelik, patlatmalık, kırmalık. Zırhları da öyle. Gördüğünüz gibi S artı artı bunların hepsini kıracağız. Yakacağız. Aksesuarlarımız da böyle bu şekilde. Bunların da hepsini yakacağız, kıracağız. Mücevherlerimiz duruyor. Parçalarımızı, bu parçaları biriktirdikten sonra belirli bir rakama geldikten sonra bu parçaları kolay bir şekilde birleştirebiliyorsunuz. Onun da bilgisi vereyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey toplamışız. Evet, şimdi mesela demiştim ya az önce videoda, statlarını nasıl değiştiriyorsunuz? Gösterelim. Mesela statı kötü olan bir şey. Bu neymiş? Savunma niye veriyorsun ki sen balta değil misin? Arkadaşlar şurada nitelikler diyor. Yani bir daha göstereyim. Şuraya geliyorsunuz. Nitelikler diyorsunuz. Burada bakın ne veriyormuş? S D R veriyormuş. Yani şimdi şu an benim nitelik biletim az. Ama bir kerelik basacağım. Bakalım ne gelecek. Kritik aktivasyonu, savunma del. Beğenmedim. Geri alabiliyorum. Buradan da statlarını değiştiriyorsunuz. Nitelik biletini nereden bulacağım derseniz görevlerde çıkıyor ya da shop'tan da alabiliyorsunuz ama shop'ta çok pahalı. Genelde görevlerden, kutulardan, bir yerlerden bir şekilde onu size ulaştırıyor oyun. Öyle bir güzelliği de var. Bu arada bu Rockstar kostümü de dün çıktı.
Dün birleştirdim. İki tane S artı artı kostüm birleştirdim. Şansıma bu çıktı. Çok da güzel oldu. Maskemiz de güzel oldu. E, dünkü videomda demiştim değil mi size? Günlüklerden bakın mesela güzel bir ekipman çıkardığınız zaman kostüm dekorunu buradan gördüğünüz gibi buradan hediye veriyor size. Ne verecek? İki tane boyama bileti verdi. Buna ne vereceksin? Boyama bileti. Boyama. Evet, boyama bileti verdi. Şimdi arkadaşlar dün bahsetmiştim. Esans demiştim. Sihir taşı demiştim. İşte rünler demiştim. Evcil hayvandan bahsetmiştim. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar rüne geldiğimizde rün sizin burada şeytan üçgeni gibi duran nesnelere mesela bakıyoruz bu neymiş? S D R. Burada yazıyor. Neye yararlı oldu? Buradan siz hangisinin size yararlı olduğunu seçiyorsunuz. Kuşan diyorsunuz. Mesela bunda ne takılıymış? P V P asılı hasar artışı demiş. Ben P V P oynadığım için bu oyunu P V P rünleri kullanıyorum. Değiştirme ihtimaliniz de varmış. Mesela şimdi neymiş bu? Gördüğünüz gibi zayıflatma kritik oranı. Bu neymiş? Aktifleştirdiğinde havadaki bir P V P rakibine saldırmak için havadaki düşmanlara verilen hasarı beş saniyede yüzde otuz arttırır. Yani adam havaya vurduğunuz zaman bazı skill'lerimiz var bu karakterde. Havaya adam böyle sıçrıyor. O ara asılıyor. Bu neymiş? Zayıflatılmış bir rakibe saldırmak kritik oranını yüzde beş saniyeliğini beş saniyeliğini yüzde beş arttırır. Bu da güzel. Ama bu yüzde otuz arttırıyor. Bunda kararsız kalmışım. Dirençler. Dirençleri de aynen bu şekilde değiştiriyorsunuz. Bu da defansla ilgili şeyler bunlar. Ben burada bunu kullanmışım. C P kullanmışım. Yani C P H P. Health bar. Canınızın kapasitesi gibi bir şey. Can rünleri. Ben kritiğini kullanmışım bunun. Diğerinde ne kullanmışım? Diğerinde de S P. Bu da neymiş? Bir P V P rakip veya canavardan başarıyla kaçtığında beş saniye kritik yüzde arttırır. Hani canavardan ya da adamdan kaçıyoruz ya. Onu oynayanlar bilir, göstereceğim. O ara bizi yükseltiyormuş. Evet. Şimdi sihir taşına gelelim. Bu sihir taşı aslında benim oynadığım ilk zamanlarda yoktu. Yeni geldi. Sihir taşı güzel. Geçen dün S artı artı bir sihir taşı elde ettim. Sihir taşları size ekstra özellikler veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nitelik de veriyor. A artı ve A artı seviyeye ulaştığı zaman. Gördüğünüz gibi burada yazıyor nelere ihtiyaç duyduğu. Sihir taşını da biriktirin. Sihir taşlarını birleştirin birbirine. Zaten onu da kolay yaparsınız. Daha sonra evcil hayvana geldik. Ben evcil hayvan pek kasamadım. Evcil hayvanımı S buldum. Gördüğünüz gibi gelişim böğürtlen diye bir olay var. Böğürtlenini basıyorsunuz. Yalnız evcil hayvan geliştirmek aşırı derecede altın istiyor. O yüzden buna biraz ara verdim. Yani şu an yirmi seviye ama yirmi seviye gelene kadar herhalde bir on milyon yemiştir yani. on bin rahat yemiştir yani. O yüzden bunu birazcık beklettim. yirmi levele kadar beklettim. Aslında kasmam lazım. Atılım belirli bir levelden sonra çıkıyor. Atılım dediği de statlarını değiştirebiliyorsunuz. Günlük böyle şekerle besleyin bunu. Her seferinde beslemek zorundasınız. Ben şuna vereyim bütün gün. yirmi, yirmi üç saat şimdi bu besili olarak kalacak. Bakın yeni karakterler çıkmış. Bu bak evet bunlar yeni çıkmış. Yeni petler çıkmış. Adam petler. Bizdeki şu an bu. Evet petler de bu şekildeydi. Bonusumuz gelmiş günlük. Onu da alalım. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterimizi bu şekilde. Amblem yeni çıkmış. Ne gelmiş amblemlerde? Oo, bir sürü şey gelmiş. Gayet güzel amblemler gelmiş. Süresi de olduğu için kullanılamazmış. Bunlar da nickinizin yanında işaret olarak gösteriyor. Bu neymiş? Cesaret güzelmiş mesela. Elde, elde edilmesi süreli zaten bunlar. Bir veya daha fazla kademe S onurlu yağmacı evcil hayvanı edin.
Hmm, güzel. Yani S bir tane şey bulmamız lazım. Pet bulmamız lazımmış. Bizim burada yumur bu yumurtalar da arkadaşlar petler. Buradan açabiliyorsunuz. Biz şimdi biraz da hayvan açalım. Bakalım S hayvan bulabileceğiz mi? Bu ne? A galiba bu. Bir tane daha açalım. Yine A çıktı. Yine A çıktı. Vermez şimdi bir tane S. Yine A çıktı. Yine A çıktı. Gene A çıktı. O cesaret e, logosunu vermemek için sürekli A çıktı. Çok güzel. Bakalım. Evet. Hepsi A. Bunların hepsi çöp. Çöp yani. Hiçbir işe yaramaz. Petiniz S değilse hiç onunla uğraşmayın. Hiç. Paranızı pulunuzu harcamayın. Hiç tavsiye etmiyorum. Gerek yok. Evet, envanterimize şöyle bir göz atalım. Evet, envanterimizde. Şunu biriktirin. Yan karakter kasıyorsanız şu X P çantasını her karakterinizden alın. Nasıl alacaksınız? Hemen onu da gösterelim. Geliyorsunuz buraya. Lonca mağazasına. Şuradan gördüğünüz lonca mağazasından günlük limin D Y M sandığı alıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu alıyorsunuz. Günlük. Yan karakterlerinize ben abi oynayamıyorum, zamanımı o kadar ona harcayamıyorum diyorsanız böyle yapacaksınız. Tamam gençler. Başka ne vardı? Bakalım. Yani belirli bir şeye kadar gösterdik. Aktarma biletimiz var. Aktarma biletini de hemen anlatayım. Ya o kadar çok detay var ki bir videoya bunu asla sığdıramayız. <clears throat> O yüzden böyle yavaş yavaş ağır ağır gidiyoruz arkadaşlar. Ee, bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Siz sorarsanız yardımcı olurum. Ee, bugün de böyle size kutulu açılımı yaptım. İşte nasıl basılır onu gösterdim. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz. Hoşça kalın.